Yoksa bunlar yerine sizin karşınızda olacaktık.
Siz, sizin gibi insanlar yüzünden iktidarı kaybettik.
Bizim sayenizde kazanacaktınız. İyi ki kazandınız. Sağ, sağ insanlarla alakası yok.
A K P'ye yağ sürüyorsun.
Köylülerle.
A K P'nin provokatörüsün.
Köylülerle.
A K P'nin provokatörüsün.
Sahası büyük.
Bu orman alanındaki toprak bir tarafa ayrılması lazım.
Daha gerisi var onun.
Ayrıldıktan sonra bu hale geldikten sonra
Bu hangi tarafta şu anda?
Bu taraf. Benim sizi götürmek istediğim taraf.
Doğu tarafı. Doğu Güney.
Evet.
yani
Bu on beş on beş kilometre civarında
Oraya götüreceğiz sizi.
rehabilite edilmiyor bu.
dinamit patlatıyorlar genel başkanım. Dinamit o Bodrum'a ve Milas'ın su hatları buradan geçiyor.
Evet.
Sürekli dinamit patlattıkça bu su kaynaklarına müthiş bir şekilde zarar.
Yol değiştirir, kirlenir, azalır.
Küçükken kurudu işte.
Şu anda su zaten bu Muğla'da Bodrum'da en büyük sıkıntımız su bizim.
Ya kuşu memnun değil, deresi memnun.
Su bulamıyoruz ya.
on beş kilometre boyunca bu sadece burada görünen. Şurada Işıkdere vardı. Şurada deresi vardı, pınarı vardı. Şurada kanyondan akan, gürül gürül akan, yazın serin, kışın sıcak akan suları vardı, pınarı vardı. Şurada antik kenti çıktı. Karyalılara, Bizanslara dönemine ait buluntular çıktı.
Öyle mi?
Hepsini yok ettiler. Şu rezalete bakın ya, şu rezalete bakın. Biz burası için dört senemizi verdik. Şu kıyıma bakın ya. Daha bu böyle gidecek, böyle gidecek ve Karacahisar'a gidecek. kırk tane köy. İçinde onlarca zeytin ağacı, onlarca ormanlık. on beş kilometre boyunca otuz kilometre buraya Ören'in uzaklığı. Yarısına kadar böyle delik deşik. Ne hakkı var bunu bize yapmaya? Şu kanyon var bakın küçük kayaların arasından. Su batan bir boya atıyorlar. İki şirketin liman, İçtaş'ın cebi dolacak diye. Biz buna mahkum olmayalım.
Bir doğa katliamını görüyorsunuz. Kömür için yapılıyor bütün bunların tamamı. yüz yıllık ağaçlar dört yıl kullanılacak kömür için katledildi, yok edildi. Buna tahammül etmek mümkün değil. Burada yaşayanların anaları var. Burada yaşayanlar doğaya aşık insanlar. Burada yaşayanlar ekmeklerini, aşlarını bu doğadan kazanıyorlar. Ve bu insanlar perişan vaziyette. Kıyımın durması lazım. Yıkımın durması lazım. Zulmün durması lazım. Artık doğaya bu kadar zulmedilemez. Yaş kesen baş keser diyor bizim büyüklerimiz, atalarımız, dedelerimiz. Yazık günah değil mi bu kadar ağacı kesmek, ağacı katletmek? Zeytin ağaçları da dahil olmak üzere. Yüz binlerce ağacın, yüz binlerce çamın, yüz binlerce zeytin ağacının katledildiğini burada gördük. Acı ama gerçek. Bunun üzerine gideceğiz. Kararlılıkla gideceğiz. Burada yaşayan köylülerin hakkını, hukukunu her ortamda, her yerde sonuna kadar arayacağız.
Kolumuzu kanadımızı kırdılar. Her şeyi, bütün ağaçlarımızı, savunduğumuz tek ağacımız bile gitmesin diye dört senedir mücadele ettik. Hepsini kesmişler. Şunu söylüyorum. Şuna dönüşmemesi için elimizden geleni yapacağız. Başkanımızdan sözü aldım. Maden çukuruna döndürmeyeceğiz burayı. Burası bu şekilde kalırsa beş sene sonra kendini yenilemeye başlayacak. Gerekirse fidanlar dikeceğiz. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana. Dönmeli yurduma diyorum ben. Artık ağaç katliamlarını durdursunlar diyorum. Bugün dursun, bugün. Bugün kestiler ya, biz kestik, madeni arayacağız diyorlar. Aratmayacağız. Madeni cehennem çukuruna buraları döndürmeyeceğiz.